Ninni de ninni, uyusun da büyüsün. Ninni de ninni, ninni de ninni. Uyusun da büyüsün. Ninni de ninni, uyusun da büyüsün. Ninni de ninni. Uyusun da büyüsün. Ninni de ninni, ninni de ninni. Uyusun da büyüsün. Ninni de ninni, ninni de ninni. Evet arkadaşlar, kedi nasıl uyutulur görüyorsunuz. Evde siz de deneyebilirsiniz. Ninni de ninni, uyusun da büyüsün. Ninni de ninni. Ninni de ninni, ninni de ninni. Uyusun da büyüsün, uyusun da büyüsün. Ninni de ninni. Uyudu arkadaşlar. Sakın ses çıkarmayın.